Günaydın. Bugün bir patatesle size kahvaltılık hazırlıyorum. Bir soyulmuş hafif büyükbaş bir patatesim var. 3 yumurtam, biraz kaşarım. Yarım demet maydanozum, bir domatesim, küçük bir kapya biberim, 2 de yeşil biberim, az bir de tuz, karabiber kullanacağım. Çok güzel oluyor. Patatesimi soydum, yıkadım. Güzelce siliyorum, kuruluyorum yağ da sıçramasın diye. Biraz çiçek yağı döküyorum. Patatesleri halka halka doğradım. Hafiften kızartacağım. Patateslerimiz birazcık kızardı mıydı böyle çevirin. Ters düz edin. Böyle fazla kızaran patateslerinizi üzerine koyun da yanmasın. Alt tarafı da fazla yanmadan malzemelerinizi katın. Hafiften de tereyağı koyacağım ben. Lezzet katsın diye. Arzunuza göre koyabilirsiniz. Domatesine tereyağı yakışıyor. Böyle yarım kaşık kadar domates, biber, kahvaltılık türlere yakışıyor tereyağı. Güzel bir lezzet veriyor.
Böyle biberlerin tam kıvamıyla pişmesi için boşluklara bırakalım da biberler biraz geç pişer, domates tez pişer. Hafiften pişirelim bakalım. Bazı kardeşlerim yapıyor, görüyorum ama onlar şey kalıyor bence üzerinde, orta yerinde karışmaz, biberler geç pişer. Ve karabiber biraz katalım. Bir tabak yardımıyla ters düz edebiliriz. Evet, çok güzel pişmiş. Kahvaltılığımız da pişti. Çok güzel oldu. Sabahları ne pişirecek diye şaşmayın. Çocuklar da çok sever. Büyükler, eşleriniz. Böyle maydanozla servis yaparak.
Benim domatesim bir de doğal bahçe yumuşak domatesti. Hemen pişti. Ve biberleri dikkatli pişirin. Biberler her zaman içinde pişmez. Afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın. Anne Eli mutfağına çeşitli farklı lezzetler sunacak inşallah.